Arkadaşlar merhaba, ben Yayın Denizi'nden Orkun Hoca. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere Servet-i Fünun dönemi hikayesinden bahsedeceğim. Aslında Servet-i Fünun Fenlerin dergisi anlamına gelen bir edebiyat değil, bilim dergisi daha çok. Ama Recaizade Mahmut Ekrem Ali İhsan Tokgöz'le birlikte konuştuktan sonra bu derginin edebiyat dergisi olmasını kararlaştırıyor ve Yazı İşleri Müdürlüğü'ne de Tevfik Fikret'i getiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, ben Yayın Denizi'nden Orkun Hoca. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere Servet-i Fünun dönemi hikayesinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz hikaye videolarımızın devamı Servet-i Fünun hikayesine de şu anda kaldığımız yerden ne yapıyoruz? Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen kitabımızın iki yüz doksanıncı sayfasını açıyorsunuz ve takip ediyorsunuz sevgili gençler. Hem Batı edebiyatından yapılan çeviriler hem de Tanzimat döneminde az da olsa verilen başarılı örnekler Servet-i Fünun döneminde hikaye türünün gelişmesini sağlamıştır. Bu dönemde hikaye artık tümüyle batılı bir kimlik ve düzey kazanmıştır. Arkadaşlar biliyorsunuz biz hikayeye Tanzimat dönemiyle başlamıştık. Burada Tanzimat dönemi bizi hikayeyle karşılaştığımız dönemde orada teknik bakımdan kusurlu olabilirdik. Ama Servet-i Fünun döneminde artık teknik bakımından ne yapıyoruz? Üst düzeye ulaşıyoruz. Yani batılı anlamda hikayenin örneklerini verdiğimiz dönem neresi olacak? Servet-i Fünun dönemi olacak. Dikkat ediyorsunuz. Ağır dil, bireysel konulara yer verme, içe dönük karamsar bakış açısı Servet-i Fünun dönemi hikayelerinin genel özellikleri içerisinde yer alacak. Mekan genellikle İstanbul'dur. Ancak zaman zaman İstanbul dışı hikayelerde konu olmuştur. Bakın dikkat edin, burası da önemli. Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati genellikle konu mekan olarak nerede geçiyor arkadaşlar? İstanbul ve çevresinde geçiyor. Buraya dikkat ediyorsunuz. O yüzden gene hikayelerimiz Servet-i Fünun döneminde hangi yerde geçecek? İstanbul'da geçecek. Realizme uygun olarak gerçekçi bir anlayışla yazılan eserlerde konular genellikle içinde yaşanılan dönemden seçilmiştir. Tanzimat dönemi hikayelerinde toplumsal fayda amaçlandığı için gelenek ve töre, görücü usulüyle evlenme, batıl inançlar, esaret, yanlış batılılaşma konularına yer verirken Servet-i Fünun döneminde aşk, kadın, melankoli, hayal ve hakikat çatışması gibi bireysel temalar ne yapacak? Ön planda olacak. Sebebi ne? Arkadaşlar sebebi Tanzimat döneminde biliyorsunuz amacımız toplum için sanat yapmaktı. Ama Servet-i Fünun döneminde ve Tanzimat ikinci dönemle birlikte artık amacımız sanat için sanat yapmak olacağı için daha çok bireysel temalar üzerinde ne yapacağız? Yoğunlaşacağız sevgili arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Servet-i Fünun döneminde eser verilen diğer türlerde olduğu gibi hikayede de, de süslü, sanatkarane bir üslup kullanmıştır. Bu ne demek arkadaşlar? Biraz daha edebi zevki ne yapıyorum? Ön plana çıkartıyorum. Dikkat ediyorsunuz buraya. Hikayelerde çoğunlukla realizm, yer yerde naturalizm akımının etkileri görülecek. Realizm biliyorsunuz gördüğümüz gerçekliği anlatacağız. Naturalizm de realizmin bir üst seviyesi. Daha çok böyle kişilerin toplumla olan ilişkilerini inceleyecek. Dikkat ediyorsunuz. Dönemin en önemli hikaye yazarı Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Arkadaşlar önemli bir sanatçı, dikkat ediyorsunuz Servet-i Fünun'da.
Sanatçı hikayelerinde güçlü gözlemlere yer vermiş, romanlarına oranla daha sade bir dil kullanmıştır. Dikkat ediyorsunuz. Halit Ziya Uşaklıgil'den sonra başarılı hikayeciler arasında Mehmet Rauf ve Hüseyin Cahit Yalçın var arkadaşlar. Bu iki isim de gene Halit Ziya Uşaklıgil'den sonra bu dönemde önemli iki sanatçımız. Notumuz var. Hüseyin Rahmi Gürpınar ilk hikayesini yayınladığı bin sekiz yüz seksen dörtten Cumhuriyet sonrasında da devam eden uzun sanat hayatında herhangi bir edebiyat topluluğuna katılmadan büyük ölçüde Ahmet Mithat Efendi'nin yolundan giderek halk için yazmayı amaç edinmiş popüler bir yazardır. Bu notada ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Hüseyin Rahmi Gürpınar'la ilgili önemli bir notumuz arkadaşlar. Dikkat ettik. Geçiyorum Servet-i Fünun dönemi hikaye türünde eser veren sanatçılarımıza. Bunlardan ilki kim arkadaşlar? Hüseyin Cahit Yalçın. Servet-i Fünun döneminde kaleme aldığı eleştiri yazıları ile tanınan sanatçı özellikle Servet-i Fünun sanatçılarına yapılan eleştirilere cevap vermesi ile de tanınacak, bilinecek bir sanatçı. Dikkat ediyorsunuz. Özellikle eleştiri yazıları önemli arkadaşlar. Yıldız atıyorsunuz. Servet-i Fünun döneminde önemli eleştiri yazarı Hüseyin Cahit Yalçın olacak. Dikkat ediyorsunuz. Bu polemikleri topladığı Kavgalarım adlı kitabı sanatçının en meşhur eseridir arkadaşlar. Eleştiri türünde eser veriyor. Bu eleştirileri daha çok Servet-i Fünun dönemine yöneltilen eleştiriler üzerine cevap olarak veriyor arkadaşlar. Bunu da Kavgalarım adlı kitabında ne yapıyor? Topluyor. bin dokuz yüz yılında Tevfik Fikret'in Servet-i Fünun dergisinde ayrılması ile derginin başına geçmiş ve bin dokuz yüz bir yılında dergide yayınladığı, bakın burası da çok önemli gene, Edebiyat ve Hukuk adlı makaleden dolayı dergi ne yapılıyor? Geçici bir süreyle kapatılıyor arkadaşlar. Şimdi Servet-i Fünun dönemi dergi etrafında oluştu arkadaşlar. Biliyorsunuz Tanzimat birinci dönem ve ikinci dönem edebiyatlarımız vardı. Tanzimat birinci dönem ve ikinci dönem edebiyatında ikinci dönem sanatçılarından olan Recaizade Mahmut Ekrem yenilik arayışı içerisindeydi. Yani yeni edebiyatın savunucularındandı. Bu yeni edebiyatın oluşmasında da Recaizade Mahmut Ekrem çok etkili bir rol üstlendi. Bunu diğer videolarımızda da zaten ne yaptık? Dile getirmiştik. Bu etkileyici bir rol üstlenmesinin sebebi ne arkadaşlar? Recaizade Mahmut Ekrem'in öğrencisi olan Ali İhsan Tokgöz'ün Servet-i Fünun adlı derginin başında olduğunu biliyordu. O yüzden de Ali İhsan Tokgöz'e aslında Servet-i Fünun Fenlerin dergisi anlamına gelen bir edebiyat değil, bilim dergisi daha çok. Ama Recaizade Mahmut Ekrem Ali İhsan Tokgöz'le birlikte konuştuktan sonra bu derginin edebiyat dergisi olmasını kararlaştırıyor ve Yazı İşleri Müdürlüğü'ne de Tevfik Fikret'i getiriyor arkadaşlar. Bunun ön ayak olan Recaizade Mahmut Ekrem bu edebiyat takımından. Dikkat ediyorsunuz. Zaten zor şartlar altında bir araya gelen Servet-i Fünun sanatçıları arkadaşlar eserlerini o dergide ne yapmaya, ne yapmaya başladı? Yayınlamaya başladı. Ama Tevfik Fikret dergiden ayrılıyor bin dokuz yüz yılında. Sonra bin dokuz yüz bir yılında Hüseyin Cahit Yalçın başa geçiyor ve Yazı İşleri Müdürlüğü'nde Edebiyat ve Hukuk adlı bir makaleyle ne yapıyor? Derginin bir ay süreyle kapatılmasına sebep oluyor.
Zaten zor şartlar altında gelen sanatçılar o bir aylık kapanmanın ardından da tekrardan bir araya gelmiyor. Herkes bireysel şekilde eserlerini vermeye devam ediyor arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Burası da gene önemli. Yani Servet Fünun dergisinin kapatılmasına sebep olan eserin adı ne diye sorulursa Edebiyat ve Hukuk, sanatçısını sorarsa kim diyeceğiz? Hüseyin Cahit Yalçın diyeceğiz. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Gazetecilik yönü güçlü bir sanatçıdır. bin dokuz yüz sekiz yılında çıkarmaya başladığı Tanin gazetesi aralıklarla bin dokuz yüz kırk yedi yılına kadar devam ettirmiştir. Çıkarıldığı yıllarda İttihatçı bir gazete olarak bilinen Tanin'de Kurtuluş Savaşı zamanında milli mücadeleyi destekleyen yazılar yayımlanmıştır. Bakın Kurtuluş Savaşı'nda ne yapıyor? Etki ediyor gene. Dikkat ediyorsunuz bu eserler. Olay anlatımında başarılı olan yazar hikayeleme tekniğinde pek başarı sağlayamamıştır. Sanat için sanat anlayışıyla eserler kaleme alan sanatçı realizmin etkisinde yine kalacak, gördüğü gerçeklikleri anlatacak, yani dikkat ediyorsunuz. Eserlerinde hayal hakikat ikilemine sıkça yer veren Hüseyin Cahit, topluluktaki yazarlara göre daha sade yazsa da Servet-i Fünun sanatçılarının eserlerindeki saat-i semen fam gibi tartışma yaratan tamlamaları savunacak. Yani Fransızca tamlamalara eserlerimizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yer veriyoruz. Bunu zaten Servet-i Fünun şiirinde de sıkça dile getirmiştik. Videolarımızı hatırlıyorsunuz. Toplum dağılmasından sonra ise sade dili savunmuş, halkın anlayacağı bir dil kurma yolunda çaba sarf etmiştir. Dikkat ediyorsunuz. Yani amacımız halka hizmet etmek olduğu için burada yani Hüseyin Cahit sanat için sanat görüşünü benimseyecek ama daha çok böyle halka da eser vereceğimiz için birazcık daha dili ne yapıyoruz? Sadeleştiriyoruz arkadaşlar. Dikkat ediyoruz buraya. Hayat-ı Muhayyel adlı hikaye kitabında yirmi bir tane hikaye vardır. Bu hikayelerin ikisinde görücü ve köy düğünü, yerli halkın hayatı anlatılmıştır. dokuz hikayede seçkin kişiler işlenmiş, diğer on hikayede ise İstanbul'daki azınlıklar ele alınmıştır. Yani bakın dikkat edin, hep dönemin şartlarını yansıtıyor aslında, dikkat ediyorsunuz buraya. Kitabı adını veren Hayat-ı Muhayyel adlı hikayede ikinci Abdülhamit döneminin baskıcı yönetiminden bulunan edebiyatı cedide sanatçılarının aileleri ile birlikte Yeni Zelanda'ya göç etmeyi düşünmeleri, daha sonra da maddi imkansızlık sonucu arkadaşları Hüseyin Kazım'ın Manisa'da Sarıçam köyündeki çiftliğine çekilmeye karar vermeleri anlatılmıştır. Ancak en hevesli görünen Tevfik Fikret'in ve diğer arkadaşlarının vazgeçmesi üzerine bu hayat-ı muhayyel, hayaldeki hayat gerçekleşmeden tatlı bir anı olarak gene ne yapıyor? Kalıyor arkadaşlar. Esere adını vermesi çok önemli. Bakın dikkat edin. Hikaye ederek bunu ne yaptık? Kitabımızda dile getirdik. Romanları Nadide var, Hayal içinde var. Hikayeleri Hayat-ı Muhayyel, Hayat-ı Hakiki sahneleri, Niçin Aldatırlarmış var. Buraya da dikkat ediyorsunuz. Hepsi önemli arkadaşlar. Hem roman türünde yazdığı eserler hem de hikaye türündeki eserleri önemli yer tutacak. Eleştirilerinde Kavgalarım adlı eleştiri eseri var biliyorsunuz. Eleştiri türünde topladığı bütün eleştiri Kavgalarım adlı kitapta yayınladı. Anılarında edebi hatıralar, siyasi hatıralar ve Malta Adası'nda olmak üzere üç tane de anı türünde eseri var arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz.
Bir hatırlatmamız var. Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf Edebi Kişilikleri roman ünitesinde, yani üç yüz otuz dört ve üç yüz otuz beşinci sayfada gene ne yapacağız? İşleyeceğiz arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Roman videolarımızda bunları görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Servet-i Fünun sanatçılarının kaleme aldığı önemli hikayelerde Halit Ziya Uşaklıgil'in bakın dikkat edin hikaye türünde yazmış olduğu Bir Mıhtıranın Son Yaprakları, Bir İzdivacın Tarihi Muaşakası, Bu Muydu, Heyhat, Bir Yazın Tarihi, Solgun Demet, Bir Şiiri Hayal, Sepette Bulunmuş, Bir Hikaye Sevda, Hepsinden Acı, Onu Beklerken, Aşka Dair, İhtiyar Dost, Kadın Pençesi ve İzmir Hikayeleri. Bakın Halit Ziya Uşaklıgil roman ve hikaye türünde önemli bir sanatçı. Hikayeleri de oldukça fazla görüyorsunuz, dikkat ediyorsunuz. Servet-i Fünun döneminin ikinci roman ve hikaye yazarlarından Mehmet Rauf, Son Emel, Bir Aşkın Tarihi, Kadın İsterse, Aşıkane, İntizar ve Pervaneler gibi adlı eserleri var. Hüseyin Cahit Yalçın Hayatı Muhayyer'i zaten söyledik. Niçin Aldatırlarmış, Hayat Hakiye sahneleri gene önemli eserlerinden. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun Halistan ve Gülistan, Çağlayanlar gibi önemli eserleri var. Dikkat ettin. Hüseyin Rahmi Gürpınar ise Kadınlar Vaizi, Katil Buse, Gönül Ticareti, Melek Sanmıştım Şeytanı, İki Ödüğün Seyahati, Eti Senin Kemiği Benim, Tünelden İlk Çıkış, Meyhanede Hanımlar, Namusla Açlık Meselesi gibi önemli eserleri var. Bakın Hüseyin Rahmi Gürpınar Servet-i Fünun dönemi bağımsız sanatçıların içerisinde yer alınacak. Dikkat ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Tekrar etmeyi de ihmal etmiyoruz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.